Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, saatlerimiz on iki otuz yediyi gösteriyor. Saat on gibi biliyorsunuz, e, C H P'nin kurultay davası başladı. Zaten içimiz dışımız kurultay davası olmuştu biliyorsunuz. Özellikle, e, neye yatırım yapalım, nasıl yapalım, nasıl pozisyon alalım, hep bu C H P kurultay davasına bağlamıştık her şeyimizi. Bugün sonuçlandı. Bunun detaylarına bakacağız, inceleyeceğiz. Borsa tarafında nasıl etkileri oldu, altını, doları etkiledi mi? Özellikle darphane altın sertifikası konusunda, e, önemli uyarılarım vardı. Burada neler oldu? Hepsini detaylı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle önceki videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. O kadar güzel yorumlarınız var ki yani, e, fırsat bulur da bir önceki videoyu hem izleyip hem de alttaki yorumları okursanız gerçekten bu kanala niçin abone olmanız gerektiğini anlarsınız arkadaşlar. Yorumlarımız hepimizin yolunu aydınlatıyor ve yapacağımız yatırımlarda bize yön veriyor. Tabii ki abone olup olmamak tamamen size bağlı. Eğer ki, e, bir görüş almak, e, kendinize, e, bir yön tayin etmek için bizim videolarımızı da izlemeniz size faydalı olacaktır. Katıl tarafında yine pek çok arkadaşım aramıza katılıyor. Katıl tarafındaki anlattıklarımızla karlılıklarımız on beş günde yüzde yirmiyi yirmi beşi geçen farklı enstrümanlarda nasıl pozisyon alırız? Bunları da anlatıyoruz. Gerçi burada da açık kanalda da anlatıyoruz bunları ama orada biraz daha detaylı inceliyoruz. Oradan bize katılırsanız eğer hem kanalımızı desteklemiş olursunuz, bize motivasyon olarak katkıda bulunmuş olursunuz, hem de yatırımlarınıza bir ölçüde fazladan katkı sağlamış olursunuz diyelim ve videomuza geçelim arkadaşlar. C H P'nin kurultay davası ertelendi. Seçenekler arasında bu da vardı. Hatta daha önceleri şöyle söylüyordum. Diyordum ki ya Merkez Bankası'nın faiz kararı da bir şekilde bizim için aydınlatıcı olabilir. Eğer faizleri, e, bizim beklentimizin, piyasa beklentisinin üzerinde düşürürse belki de C H P kurultay davası, e, ertelemeyle sonuçlanabilir diyordum. Bundan belki bir hafta önce, on gün önce, yani bu faiz kararından önce söylüyordum. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Neyse, uzatmayalım. E, C H P'nin kurultay davası ertelendi. yirmi dört Ekim Cuma gününe ertelendi arkadaşlar. Peki kurultay davasının ertelenmesiyle ne oldu arkadaşlar? Dolar T L kurunda zaten bir yükseliş beklemiyorduk. E, yine aynı pozisyonda kalacağını düşünüyorduk. E, bunun için tabii kurultay davasından önce belki bir mutlak butlan kararı çıkar diye, e, dolar T L üzerinde bir baskı olabileceği ihtimali vardı. Merkez Bankası bunu muhtemelen karşılıyordu. Daha sonrasında e, şu anda görmüş olduğunuz kırk bir lira otuz üç kuruş seviyesine geldi. Tamamen açıldığı gibi yatay, yatay negatif diyebileceğimiz bir seviyede. Şimdi asıl önemli konu borsa tarafında oldu arkadaşlar.
Borsa en düşük seviyesini BIST yüz endeksi on bin iki yüz altmış dört puanla gördü ve tabii ki bu karar açıklandıktan sonra hızlıca yükselişi gördük. on bin sekiz yüz kırk bir puan seviyesine kadar yükseldi. Şu anda da yüzde dört nokta elli altı artıda. Beklentilerimiz ne yöndeydi? Beklentilerimiz birebir bu yöndeydi. Bir erteleme kararı çıkarsa on bir bin seviyesine doğru yolculuk başlar diyorduk. Ama on bir bin seviyesini geçmesi için kurultay davasının iptali söz konusu olursa e, bu böyle olur diyorduk. Ama bu da önemli bir gelişme. yirmi dört Ekim'e kadar artık böyle ılımlı yükselişleri görebiliriz. yirmi dört Ekim yaklaştıkça belki buralarda tekrar bir e, kar satışı, e, bir geri çekilme olabilir. O da e, işte bu karar belki de mutlak butlan kararı olarak karşımıza çıkabilir beklentisiyle olabilir. Ama borsa tarafında bir müddet artık e, pozitif beklentiler içerisine girebiliriz. Fakat yine de Demokles'in kılıcı gibi e, borsa üzerinde bu kurultay davasının etkileri sürecek. Yani kopup gitmesini engelleyecek. Öyle söyleyelim. Yani bugün borsa tarafındaki gelişme böyle oldu. Dedik dolar tarafına, dolar T L tarafına da bir etkisi olmayacak diye söylemiştik zaten. Netekim de öyle oldu. Gram tarafında dolar T L'nin gördüğünüz gibi bugün yüzde sıfır nokta on ikide bir desteği şu ana kadar olmadı. Ons altında da bir miktar geri çekilmelerden dolayı yüzde sıfır virgül yirmi üç ekside olduğunu görüyoruz gram tarafının. Fakat bu çok e, önemli bir e, fiyatlama değil. Gün içerisinde bunun etkilerini göreceğiz. Ons'tan etkilendiğini söylüyoruz. E, üç bin altı yüz otuz yedi dolar şu andaki ons altının fiyatı. Yani en yüksek seviyesi de üç bin altı yüz kırk altı dolar olduğu için zirve seviyelere yakın bir ons altın görüyoruz. Ons altın neyi bekliyor? Ons altın Fed'in faiz kararını bekliyor. E, on yedi Eylül'de biliyorsunuz, bugün de on beş Eylül, zaten iki gün kalmış. Bu yatay seyrin bir süre daha ons altında devam etmesini bekliyoruz. E, Fed'den beklenti biliyorsunuz yirmi beş baz puan bir faiz indirimi olması yönünde. Onun da bakalım e, piyasalar Fed Watch'tan baktığımızda nasıl fiyatlıyor onu da görelim. yüzde doksan dört nokta iki oranında Fed'den e, yirmi beş baz puan bir indirim bekleniyor. Farklı bir şey olabilir mi? Bir sürpriz olabilir mi? Hemen Investing'in haberinden bakıyorum. Diyor ki Fed'den şaşırtan bir hamle gelir mi? Uzmanlar ne bekliyor? Ee, bakalım elli baz puan bir indirim bekleyen var mı diye. Burada da şöyle bir şey var. Ee, aradan çekip çıkartalım. Ee, Standard Chartered Eylül ayındaki e, Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında, yani F O M C toplantısında daha önce sunduğu yirmi beş baz puanlık faiz indirimi beklentisini revize ederek elli baz puanlık bir indirim öngörüsünde bulundu. Banka analistleri son iş gücü verilerinin açık bir şekilde ekonomik yavaşlamaya işaret ettiğini belirtti. Yani çok fazla bu yönde piyasada beklenti olmamış olsa da böyle de bir görüş var arkadaşlar. Zaten elli baz puan faiz indirim beklentisi yüzde beş nokta sekiz olarak görünüyor. Bana sorarsanız yirmi beş baz puan bir indirim yapar. Çünkü elli baz puanlık bir indirim, e, bir resesyon mu var? E, niçin böyle bir şey oldu? Kaygısıyla A B D borsalarında sert düşüşleri beraberinde getirebilir. Böyle bir indirim bahane olur. Çünkü zirve seviyelerde bir A B D e, borsa endeksleri var. Bunu göze almak istemeyeceklerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, ons altında on yedi Eylül beklentisi. Böyle yatay bir seyire birkaç gün alışık alışmalıyız. Yani öyle söyleyeyim. Asıl bomba tahmin bizim altın S bir tarafında oldu arkadaşlar. Ee, özellikle uyarmıştım. Dedim ki e, çıkacak kararlara göre özellikle bir erteleme gelirse borsa tarafında sert yükseliş e, ve darphane altın sertifikasında da sert düşüş olabilir dedim. E, yüzde bir nokta otuz dört bir düşüş var şu an için elli yedi virgül yirmi iki seviyesinde. Ben e, stoplar koyarak buna hazırlığımı yapmıştım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Detaylı bir şekilde akşam katıl tarafında inceleyeceğiz. Belki akşama da kalmadan ara bir değerlendirme de yapabilirim. Katıl tarafındaki e, değerlendirmelerimizi öne alabilirim. Akşam bir değerlendirme daha yapabilirim. Ama ben önlemimi aldım. Size söylediğim gibi e, yani burada dikkat edin. E, belli bir e, zamana karar açıklanana kadar bir yükseliş olabilir. Ondan sonra karara göre satışlar gelebilir. Kendinizi e, buna göre planlayın. yüzde yirminin üzerinde piyasayla bir fark var darphane altın sertifikasında demiştim. Umarım söylediklerimi dikkate alan arkadaşlarım olmuştur. Bir süre daha bu düşüşlerin bitmesini bekliyorum. yüzde onlu seviyelere kadar piyasayla arasındaki fark yüzde onlu seviyelere, hatta yüzde onun da altına gelme ihtimali var. Bunu da söylemiş olalım. Aynen söylediğimiz gibi bir erteleme çıkarsa borsada yükseliş, bunun dışında da darphane altın sertifikasında geri çekilmeler olabilir demiştik. Aynen dediğimiz gibi oldu. Akşam detaylı değerlendirmelerle birlikte tekrar bir araya geliriz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.